Of, karnım da nasıl bozulmuş ya. Artık çıkayım bence, yeterli bu kadar. Bir saattir tuvaletimi yapıyorum. Burada ellerimi de bir yıkayayım bakalım şöyle. Of bıcı bıcı. Şu ellerimi de kurulayım burada. Tamam. Şimdi üst kata çıkayım da. Baloya geç kalmayayım yani. Şöyle bakalım saat kaç olmuş. Oo, saat akşam beşe gelmiş. Ee, arabanın anahtarını alayım, hemen şuradan giyinmem lazım. Kıyafet dolabım nerede? Oo, şuraya şuraya koymuşumdur. Heh, tamam işte oldu. Böyle kral kral kıyafetlerim var arkadaşlar. Bu balo. Baloya gidiyoruz şimdi. Ee, duyduğuma göre kraliyet balosu olacakmış. Yani bizim kalemizde olması lazım. Bu Herobrine'in geçen kullandığı kale vardı ya. Ha, arabanın anahtarını takmayı unuttuk ya, tamam. Anahtarı taktım bakalım. Şimdi kale tam nerede kalıyordu? Hmm, bakmam lazım bir saniye. Şu tarafta bir yerdeydi sanırım ya. Ha evet, gördüm kaleyi, tamam. Şu kaleye doğru sürelim arkadaşlar arabamızı. Ha, arabayı aslında oraya kadar park etmeyelim. Yani şöylemesine koyalım. Hatta bir saniye şu yemek yediğimiz yere koyalım. Yeni açılan burgercinin otoparkına koyalım ki arabamızı çekmesinler. Hmm, aynen burası güzel. Tam buranın yanına koyabilirim bence, bir şey olmaz. Şöyle koydum bakalım arabamızı. Şimdi kaleye doğru gidelim bakalım. Umarım daha başlamamıştır parti. Biraz geç kaldım ama. Hı, merhaba. Kimse var mı? Allah Allah, kimse niye yok ya? Merhabalar.
Aa, kralım siz mi geldiniz?
Merhabalar kralım, hoş geldiniz.
Kralım derken?
Evet kralım, hoş geldiniz, sizi bekliyorduk biz de.
Evet kralım, hadi tahtınıza geçin. Artık siz geldiğinize göre bütün her şey sizin elinizde.
Nasıl yani, anlamadım tam. Ben kral mıyım ben?
Evet kralım, siz kralımızsınız bizim. Lordumuzsunuz.
Evet kralım, istediğiniz her şeyi yaparız biz. Köydekiler de her şeyi yapmaya hazır.
Ha, oo, kralım yani ben. Bu taht benim öyle mi?
Evet kralım.
Evet kralım, o taht sizin.
Oo, şu tahta bakın ne kadar güzel altından. Arkadaşlar kral olmuşum. Oo, çok güzel. Aa, daha önce asla böyle bir şeyim olmamıştı. O zaman bir saniye ya. Hey, e, siz şövalye misiniz, vezir misiniz?
Vezir de diyebilirsiniz, şövalye de diyebilirsiniz. Kralım sıkıntı yok yani. Bizim kralımızsınız, biz size itaat edeceğiz.
Evet kralım, biz size itaat edeceğiz, o yüzden sıkıntı yok bizim için.
Aa, tamam o zaman vezirler. Gelin benimle.
Hemen kralım, hemen geliyoruz.
Diğer vezir sen de benimle geleceksin.
Tamamdır kralım. Siz önden gidin, biz sizi takip ediyoruz. Size bir şey olmasına asla izin vermeyiz.
Hadi bakalım. Köyü biraz dolaşalım. Madem köyün kralıyız, halkla biraz konuşalım değil mi arkadaşlar? Hmm, şöyle yürüyelim bakalım. Vezirler bana hızlı bir şekilde yanıma gelin.
Hemen geliyoruz kralım, merak etmeyin. Size kimse bir zarar veremez.
Evet kralım, geliyoruz biz.
Hmm, ilk önce polislerin yanına gidelim bakalım. Polisler ne yapıyorlarmış? Hey memurlar, ben köyün kralıyım. Hey, bu arkadaşın sorunu neden konuşamıyor?
Merhaba efendim. Onun biraz sorunları var, konuşamıyor tam.
Allah Allah garip bir şey. Merhabalar Kerem komiser, polisin polisin işleri ne durumda?
Öyle bir şey yok ha, polisin işlerinde işler güzel gidiyor biliyor musun kralım? Yani senin desteğin sayesinde her şey. Bize çok iyi bakıyorsun, teşekkür ederim.
Hı, ne demek ne demek, halkımıza sahip çıkmak benim en büyük görevlerimden biri. Değil mi şövalyelerim? Değil mi vezirlerim?
Evet kralım, siz, siz ne derseniz doğrudur.
Evet kralım, siz ne derseniz doğrudur.
Hadi gelin bakalım dolaşalım, devam edelim köyü gezmeye. Şöyle hmm, neler varmış başka köyde? Hastaneye bakalım, hastane ne taraftaydı? Hmm, şu an bu taraftaymış hastane. Çocuklar niye söylemiyorsunuz?
Kralım görmedik biz, kusura bakmayın.
Evet kralım, affedin bizi, görmedik biz.
Tamam tamam sorun yok, ben anlayışlı bir kralım. Şöyle bakmam lazım. Oo, merhaba köylüler.
Aa,
Hı?
aa.
Allah Allah, değişik değişik sesler çıkarıyorlar. Merhabalar hanımefendi. Hı, hastanenin durumu nasıl acaba?
Merhabalar, hastane şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyor. Hasta kayıtlarımız devam ediyor.
Hmm, bir sorun yok değil mi?
Hayır bir sorun yok kralım.
Allah Allah, bu adam olmuş böyle.
Bu adam değil kralım, o maket. Hastanede oraya oturmaları gerektiğini gösteriyor.
Hı, tamam anladım o zaman.
Kralım üst kata da bakalım. Doktorlara da sorabilirsiniz istediklerinize.
Tamam o zaman doktorlara da soralım. Hey doktor! Hastanenin durumu hakkında bilgiler ver bana.
Merhabalar efendim. Hastane aslında şu anda çok güzel ilerliyor. Bütün hastalarımıza gereken ilaçları veriyoruz. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Teşekkürler hep sizin sayenizde.
Hı, güzel o zaman. Yani başka bir sorun yok değil mi?
Hayır efendim, hiçbir sorun yok. Zaten polis güçlerimiz bir sorununu hemen hallediyor. Onlar da sizin sayenizde.
Hı, evet evet teşekkürler. Gelin bakalım çocuklar. Şöyle devam edelim, hastane odalarına bakalım. Tamam. Buradaki işimiz de bitti. Şimdi bakalım başka nerelere gidebiliriz çocuklar?
Ee, kralım evlere bakabiliriz. Sonic ailesinin evine gidebiliriz.
Evet kralım, Sonic ailesinin evine gitmeliyiz bence de.
Ha, doğru dedin. Sonic ailesine bakalım o zaman. Of ya vezirlerim. Ben, ben bir şeyler istiyorum aslında. Yani bir şeyler yapmak istiyorum. Mesela şu adamla konuşun bakalım bize ne sunabilirmiş.
Hey sen bize ne sunabilirsin Steve?
Ya ben bir şey sunamam abiler vallahi billahi.
Hey sunacaksın diyoruz sana.
Evet sunmalısın. Yoksa kralımız seni öldürür.
Ha, öldürmem ne yani, sana ceza veririm. Sunmalısın burada. Vergini veriyor musun sen?
Ya vallahi veriyorum abi ben vergime.
Kralım veriyor mu konuda gidelim mi?
Hayır dersiniz çocuklar, sonra önceki bir Sonic ailesini bir ziyaret edelim. Ondan sonra sana geri geleceğiz Steve.
Tamamdır kralım.
Of, hadi bakalım Sonic ailesine bir ziyaretimizi yapalım. <laughs> Kralım gelince ne diyecekler acaba? Hey merhabalar.
He? Umi? Ne bunlar da ne böyle üstündeki?
Ha, Umi derken yalnız ağzını toplarsan sevinirim, ben kralım.
Ya ne kralı, sen benim dostumsun Umi. Aynen kardeşim, sen bizim dostumuzsun ne? Ne kralı ya?
Hey kralımız hakkında doğru konuşursan seviniriz. O bizim kralımız ve köydeki herkesin de kralı. Yani sizin de kralınız o.
Allah Allah ya, kral falan değil bu benim arkadaşım ya. Vezirler arkadaşım, şövalyeler.
Hey, o bizim kralımız diyoruz, anlasana şunu.
Evet o bizim kralımız.
Pekala öyle olsun. Merhaba kralım be.
<laughs> Ben kralım ve köydeki her şey bana ait. Ve istediğim her şeyi yapabilirim ben. Ve seninle ben de gelmeni istiyorum Sonic.
Nereye gidiyoruz kralım?
Öğrenirsin, hadi beni takip et bakalım. Böyle gidelim bakalım. Steve'e soralım bakalım vergisini veriyor muymuş şimdi?
Ben yaparım kralım, sorarım ben şimdi. Hey Steve, vergini veriyor musun sen? Çabuk göster vergi belgelerini.
Abiler vallahi veriyorum da şu an yanımda değil.
Öyle mi? Sonra neler yapabileceğimizi biliyorsun değil mi Steve?
Evet abiler biliyorum da vallahi yanımda değil ya.
Ha, o zaman Steve bir sonraki gelişimizde yanına alsan iyi olur. Yoksa, yoksa sana çok kötü olur. Vergini vermemekten seni hapse attırırım.
Tamam abi vallahi veriyorum ben vergimi.
Gelin bakalım çocuklar, şimdi şöyle bir bakalım benzin istasyonuna. Benzinlerin durumuna bakalım. Benzinler var mıymış? Hmm, bunlar boş. Bunlar doldurulsun hemen.
Tabii ki kralım. Emredersiniz, doldurturuz biz onları. Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır yok, sadece krallığıma gidip dinlenmek istiyorum artık. Çok yoruldum bugün. Of of. Askerler hadi bakalım benimle birlikte gelin. Krallığıma dönmeye, dönmeliyiz.
Ee, kralım geliyoruz, merak etmeyin, arkanızdayız tam.
Hadi bakalım.
Ya Umi ya kralım ya, siz nasıl kralsınız acaba?
Oldum işte ben bir şekilde kral, sen ne yapacaksın ki, sorgulamana gerek yok. Hep sen beni mi sorguluyorsun?
Kralım bırakın öldürelim şunu.
Hayır hayır öldürmeyin, tamam. Bir şey yapmanıza gerek yok. Krallığıma gideceğim ve tahtıma oturacağım artık. Böyle aklıma başka bir şey gelirse onları da yaparım. Krallığıma gideyim de oturayım şöyle. Nerede bakalım benim krallığım? Oh, hadi bakalım tahtıma oturacağım şöyle. Oh be, mis gibi tahtım var benim.
Kralım bir isteğiniz var mı?
Var mı kralım bir isteğiniz? <laughs>
Yok yok, teşekkür ederim askerler. Of of, çok güzel bir gün. Ama bence artık bu kadarı yeterli. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kral olarak mükemmel bir gün yaşadık. Sağdan ve soldan çıkan diğer videoları tıklamayı unutmayın. Ben bu köyün artık yeni kralıyım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olup videolara like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.